Merhaba arkadaşlar, bugün yaka nasıl takılır onu göstereceğim. Şimdi şöyle kumaşı yan serip kestiğim bir parça var. Uzunluğu uzunluğu yetmiş santim, beş santim eninde. Bu sizin boyun açıklığınıza göre değişebilir uzunluğu. Uzun olmasında bir problem yok bu parçanın, çünkü sonradan kesebilirsiniz. Yakamızı önce düzeltiyoruz. Kestiğimiz bu parçayı her iki tarafından bu şekilde ortada birleştirerek katlıyorum. İğne ile tutturabilirsiniz. Sonra da bu iğne ile tutturduğumuz yerlerden geniş tel alacağım ve iğneleri çıkaracağım.
In a magic way.
Kumaş artmadı, parça artmadı. Burayı şöyle yapacağım. Sonra şu parçayı da üzerine alıp iğneleyeceğim. Dikerken bu kısmı şöyle içine katlayıp dikiyoruz. Şöyle içine katlayıp dikeceğiz. Buradan başlayıp iğnelediğimiz yerleri takip ederek bütün çevresini dikkatlice dikiyoruz. İsterseniz daha sağlam olması için iki dikiş yapabilirsiniz. Sonra da bu tel aldığımız yerleri çıkaracağım. Bu parçayı böyle düzelttikten sonra makinenin ayağına koyuyorum. Ben şimdi herhangi bir e, çıkma durumu olmaması için ikinci bir dikişi daha yapacağım. Eğer çift dikişiniz varsa makinenizde çift dikiş de uygulayabilirsiniz. Diktikten sonra sökücü yardımıyla ya da iğneyle de yapabilirsiniz. En baştan yaparsak daha kolay olacak sanki. Hali.